Herkese merhaba. Yeni bir proje videosunda birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte bin iki yüz tane pinpon topu kullanarak bir ekran yapacağız. Kulağa biraz tuhaf gelse de ortaya çıkan sonuç gerçekten güzel olacağına inanıyorum. Ve bu ekranı da canlı bir şekilde atölyemizde kullanabileceğimiz formata dönüştüreceğim. Projeyi çok fazla anlatmaya gerek yok. Şimdi isterseniz hemen yapım aşamasına geçelim.
There's more than we can do. How come you think that I still owe you anything more than pain, more than the pouring rain? How can there be?
Tablette tasarımımızı yaptık ve bunun D X F çıktısını aldım. Tabii bu şablon aslında gerçek boyutlarında değil. Gerçek boyutumuz tam olarak burada. Sipariş ettiğimiz tahtanın üzerine deliklerimizi deleceğiz ve bir nokta sekiz metre bir nokta dört metrelik bir ekranımız olacak. bin iki yüz tane pinpon topunu ise burada kırk tane sütun otuz tane sıra olacak şekilde, yani kırka otuz dizilimle buraya yerleştireceğiz. bin iki yüz tane pinpon topunu bu tahtanın üzerine nasıl yerleştireceğimizi buradaki şablon bize gösteriyor. Ölçüler de üzerinde yazıyor. Bu şablona göre ilk önce tahtamızı işaretleyeceğiz. Şimdi hemen bu işleme başlayalım.
Call me Bucky, lucky that I'm innocent. Uh, if I didn't have no morals, I'd be menacing. Uh, how about nigga rapping conscious, but he ignorant? Uh, how he from the hood, but still gon' go legitimate? Uh, how he fuck a bunch of but they still respect the women. He still rolling in Sonata. He just got the windows tinted. Homie stab me in the back and that can never be forgiven. And my palms been itching, man. I like the superstition. Mm-mm.
Bugün ikinci gündeyiz. Deliklerin bu kadar kısmını deldim. Hatta biraz daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi buraları tamamladık. Buralarda tamam. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Yani üçte biri falan bitti aşağı yukarı. Geri kalan kısmını da deldikten sonra panel artık ledleri takmaya hazır. Neyse ben yine artık delme işlemine devam edeyim.
I wish you all the best I can, then I stop myself for a while.
Delik delme işlemleri bittiğine göre şimdi atölyede kullanmayı sevdiğim ekipmanlardan birini size göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi atölyede çalışırken sesli bir ortam olabiliyor. Gerek üç D printerlar gerekse biraz önce yaptığımız delme işlemi gibi. Bu tip sesli işlerle uğraşırken de kulaklık kullanmak istiyorum ve bu kulaklıktan müzik dinleyebiliyorum veya farklı şeyler dinleyebiliyorum. Tabii uzun saatler boyunca da çalıştığım ve kulaklık kullandığım için oldukça rahat bir kulaklık seçmek istedim. Şimdi işte bu kulaklıktan size bahsedeceğim. Kullandığım bu kulaklık Asus R O G serisinden Delta S Wireless olarak geçiyor ve yeni çıkan bir kulaklık. İlk bakışta incelediğinizde Hacimli görünüyor. Bu hacimli olmasının sebebi D şeklindeki büyük yapıdaki kulak petleri. Bu petler sayesinde kulaklığı kulağınıza taktığınızda hiçbir şekilde kulağınıza temas etmiyor. Ve yukarıdaki kafa pedi de oldukça yumuşak ve hacimli olduğu için yine kafanızın üst kısmına da baskı yapmadığı için uzun süreler kullanabiliyorsunuz. Delta S Wireless'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi hem Bluetooth'u desteklemesi hem de kulaklığın üzerinde bulunan iki nokta dört gigahertz'lik dongle sayesinde bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Genel tasarımı incelediğimizde bu ön tarafta iki tane mikrofon bulunuyor ve hemen sol kulaklığın üzerinde kontrol tuşları bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Bluetooth modu veya iki nokta dört gigahertz'lik modu ve aynı zamanda kapatabileceğiniz bir tuş. Hemen üzerinde bir adet Type-C girişi bulunuyor. Bu girişten zaten kulaklığı şarj edebiliyorsunuz. Hemen altında durum ledimiz var. Aşağıda bir kontrol butonu ve bir adet de ses butonu bulunuyor. Asus kulaklıklarda bildiğiniz gibi mikrofonlar genellikle dışarı çıkarken bu kulaklıkta mikrofonlar sağlı sollu bu buralara yerleştirilmiş. Yani herhangi bir çıkıntılı mikrofon kullanımı söz konusu değil. Ve mikrofonu kapattığınızda belli olması için de hemen yanında bir tane led göstergesi mevcut. Mikrofon demişken yüzde doksan beşe yakın arka sesleri azaltabilen ve beş yüz binden fazla sesi tanımlayıp bu sesleri gürültü olarak çıkartabilen ve bu sayede sizin sesinizi çok net bir şekilde karşıya iletebilen bir teknolojiye sahip. Bu özelliği kullanabilmeniz için de Harmony Create yazılımını indirip yapay zekalı ses engelleme özelliğini kullanmanız gerekiyor. Bu sayede oyun içi konuşmalarda veya Discord'da sohbet ederken ne kadar gürültü olursa olsun sesiniz karşıya net bir şekilde iletilebiliyor. Kulaklığın üzerinde elli milimetrelik sürücüler bulunuyor. Bu sürücüler AirTight adı verilen bir tasarım içerisine yerleştirilmiş. Bu tasarım sayesinde ses dalgaları içeride hapsedilerek daha derin ve gerçekli bir sesler duymanızı sağlanabiliyor. Kulaklığın tabii üst kafa bandında da şöyle ayar mevcut. Hatta buraları seviyeler şeklinde bir, iki, üç, dört, beşe kadar göstermişler. Şimdi bir de kutu içeriğini göstermek istiyorum. Kulaklık bu arada çok şık bir kutu içerisine geliyor. Yine R O G serisinde biliyorsunuz Asus'un hangi ürünü olursa olsun kutusuna da bayağı bir özeniliyor. Kutuyu açtığınızda kulaklık dışında bir adet de şöyle siyah bir kutu geliyor. Bu siyah kutu içerisinde farklı bir kulak pedi daha bulunuyor. Bu kulak pedinin iç kısmı deri, dış kısmı da böyle kumaş şeklinde. Hibrit bir yapıda geliyor. Kendi üzerinde standart olan gelen kulak pedi ise tamamıyla deri. Bunun dışında bir adet Type A'dan Type C'ye çevrilen bir Type-C kablomuz var. Kutunun içerisinden bir adet Tip C Tip A dönüştürücü çıkıyor. Bu dönüştürücüyü kullanarak eğer cihazınız Tip C giriş desteklemiyorsa bu aparatı kullanarak Tip A'ya dönüştürebiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Bence oldukça kullanışlı olmuş. Yine kutunun devamına bakmam gerekirse başka bir şey yok. Diğer pet çıktı ve bir adet de kitap çıkıyor. Garanti kağıtları vesaire. Diğer kulaklık petler hakkında biraz konuşmamız gerekirse daha az terlettiği için kumaş petler tercih edilebilir. Zaten kutunun içerisinden çıkıyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz ama yumuşaklık olarak konuşursak oldukça yumuşak. Deri petlerin hissiyatı birazcık daha yumuşak gibi ama eminim kumaş petlerde oldukça kullanışlı ve rahat bir kullanım sağlayacaktır. Uzun çalışma sürelerinden bahsetmişken de kulaklığın yirmi beş saate kadar kullanım ömrü var. Eğer hızlı bir şekilde kullanmak isterseniz de on beş dakikalık şarjla da üç saatlik bir kullanım ömrü sunuyor. Bu arada kulaklık için üç boyutlu yazacağım bir tane stand bastım. Onu da hemen göstermek istiyorum. Evet, standımız burada. Gördüğünüz gibi bunu kendi atölyemde ürettim. Kulaklığımı da atölyemde bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyorum. Eğer kulaklıkla ilgili daha detaylı bilgiler merak ederseniz de video açıklamasına linkini koydum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Elektronik kısma geçmeden önce bu videonun sponsoru P C Way'den size bahsetmek istiyorum. Kendilerine videoma sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. P C Way online P C B ürettirebileceğiniz bir platform. on santim on santime kadar olan P C B'lerinizi beş on adetlerde beş dolarlık bir fiyatla ürettirebiliyorsunuz ve bu P C B'ler gerçekten çok kaliteli. Standart ayarları seçtiğinde çift katmanlı çok kaliteli P C B'ler ürettirebilirsiniz bu Bir firmada Ar Ge yapıyor olabilirsiniz veya kişisel olarak kendinize kart ürettiriyor olabilirsiniz. P C Way'i hızlı bir şekilde servis olarak kullanabilirsiniz. Çünkü P C B'ler üç dört günde üretiliyor, daha sonra kargolanıyor. E, kargo süresi de tabii seçeceğiniz kargoya göre değişiyor. Bu arada bahsetmekte fayda var. P C Way'de sadece P C B üretim hizmeti yok. Bunun dışında üç boyutlu baskı hizmeti var ve üç boyutlu baskı hizmeti sadece F D M değil, yazıcı teknolojilerin çoğu P C Way'de mevcut. Bunun dışında enjeksiyon kalıp hizmeti de veriyor ve C N C işleme hizmeti de veriyor. C N C'nin altında ise metal işleme ile birlikte plexi kesim hizmeti de mevcut. Yani bir projenizde lazım olacak P C B veya mekanik parçaları P C Way'den girerek hizmet alarak sağlayabiliyorsunuz. Ben de projelerimde bol bol zaten P C Way'i kullanıyorum. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi elektronik kısmından devam edelim ve bu proje nasıl sonuçlanacak hep birlikte görelim.
Son ledimizi de taktık. Gerçekten bir buçuk aydır bu projeyle uğraşıyorum. Çok da uzun sürdü. Ama e, emeğimize değdi gibi hissediyorum. Birazdan birlikte çalıştıracağız. Toplam bin iki yüz tane ledimiz var. iki tane altmış amperlik güç kaynağımız var. Büyük bir gövdemiz var. Yani oldukça kapsamlı bir proje yapmaya çalıştım. Bu video ekranın nasıl yapıldığı videosuydu. Şimdi size birkaç tane demo ve animasyon göstereceğim. Bu ekranda farklı deneyim videoları da çekeceğim. Bu sadece bu ekranın nasıl yapılış videosuydu. Videoyu çekerken aynı zamanda Instagram sayfamda bu ekranın test aşamalarını, yapılış aşamalarını yayınladım. Eğer siz de merak ederseniz aşağıya adresi bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Ekranı test edeceğiz. Ekranın içerisine bir adet demo yazılımı attım. Şimdi bu demo yazılımla birlikte ekran nasıl görünüyor hep birlikte göreceğiz. Fişini takıp hemen çalıştırmaya başlıyorum. Fişe taktım. Şu an ekran ilk önce yeşil, kırmızı ve mavi tonlarında yanacak. Tüm testleri yapmış olacağız. Bu sayede ledlerin yanıp yanmadığını öğrenmiş olacağız. Bu arada ilk deneyim gerçekten müthiş. Pinpon topunun bu yumuşak bir ışık vermesi gerçekten müthiş oldu. Işıklar çıplakken birazcık daha keskin bir ışık vardı. Şu anda çok hoş görünüyor. Şimdi kırmızı tona geçti. Kırmızı sırayı tamamlayacak. Daha sonra maviyi tamamlayacak. Daha sonra farklı animasyonlara geçecek. Ve şimdi değişik animasyonlar başlıyor. Müthiş görünecek bence. Bu farklı renkteki ışıkların farklı farklı yanması ve en güzel efektlerden bir tanesi olan Rainbow. Bu arada eğer kanala abone değilseniz ve ilk defa benim videolarımı izliyorsanız, içeriklerden eğer memnun kaldıysanız, sevdiyseniz de aşağıda abone ol butonundan kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Bu videoda aslında yapmak istediğimiz bu ekranı ve başarılı bir şekilde tamamladık. Çok da güzel olduğuna inanıyorum. Farklı fikirler varsa bu ekranla yapmamı istediğiniz mesela yılan oyunu veya ping pong oyunu gibi bunları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben sizi şimdi animasyonlarla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.